Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 6. sınıflar için 6. ünitenin sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Soruları çözdükçe konuyu çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi dikkatli bir şekilde izleyelim. Önce arkadaşlar fotoğraflara göre kelimeler seçeceğiz. Bakalım. 1. Burada arkadaşlar terazi görüyoruz. Hukukla ilgili. O zaman bu avukat. Yani lawyer diyoruz arkadaşlar. Avukatın İngilizcesi lawyer. İkincisi bir çiftçi görüyorum arkadaşlar burada. İngilizcesi farmer. Çiftçi, farmer. 3. Burada kuaför görüyorum. Kuaförün İngilizcesi hairdresser. Hairdresser. Burada inşaatçılar görüyorum arkadaşlar. İşçi, inşaat işçileri. O yüzden worker, işçi, worker. Aşçı görüyorum. Yani yemek pişiriyor burada. Cook. Aşçı, cook. Burada arkadaşlar mühendis çizim yapıyor. Engineer. Mühendis, engineer. Devam ediyorum. Burada terzi ölçüm yapıyor. Terzi nedir arkadaşlar? Tailor. Nerede? Şurada. Terzi, tailor. Evet, burada bir araba tamircisi var arkadaşlar. Araba tamircisine ne diyorum? Tamirciye mekanik. Mekanik tamirci. Evet, burada adam ne yapıyor arkadaşlar? Bir çizim yapıyor. Yani mimar. Mimarın İngilizcesi architect. Nerede? Architect. Architect, mimar. Burada arkadaşlar servis yapıyorlar. Bunlar garson. Erkek garson için waiter, bayan garson için waitress diyoruz. Buraya biz waiter yazalım. Evet. Burada arkadaşlar ne yapıyorlar? Satış yapıyorlar arkadaşlar. Satışla satış danışmanı, saleswoman, satış yapan bir kadın ya da salesman, satış yapan bir erkek. Saleswoman ya da salesman diyoruz. Son olarak arkadaşlar burada da bir şoför var. Buna da şoförün İngilizcesi driver. Şoförün İngilizcesi driver. Tekrar hızlı bir şekilde tekrar edelim. Avukat, lawyer. Çiftçi, farmer. Kuaför, hairdresser. İşçi, worker. Aşçı, cook. Mühendis, engineer. Terzi, tailor.
Tamirci, mechanic, mimar, architect, garson, waiter, satıcı, saleswoman ya da salesman, şoför, driver. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir bulmaca sorumuz var. Yukarıdan aşağıya başlayalım az olandan. <laughs> I can cut and sew fabric. Arkadaşlar birinci de ne yapıyor? Keserim diyor ve kumaşlarla çalışırım diyor. Yani terzi olacak. Bire o yüzden tailor, terzi zaten yazmış. Biz yukarıdan aşağı ikiye bakalım. I can cut, dye and style hair. Saçları keserim, tasarlarım, tarz yaparım diyor. O zaman hair görünce aklıma ne gelecek hemen? Kuaför gelecek. Yani hairdresser. İkiye ne yazıyorum? Hair dresser. Evet. 3. I can serve food and drinks at a restaurant. Restoranda ben yiyecek ve içecek servisi yapabilirim. O zaman bu bir garson, waitress. 3 ne olacak? Waitress. Waitress, garson. Evet, soldan sağa arkadaşlar. 4. I can examine patients and treat their diseases. Arkadaşlar muayene ederim diyor hastaları. Hastaları muayene eden kim? Doktor. Yani İngilizcesi doctor. 4 doctor olacak. Şurası doctor. 5'e geçiyorum. I can grow fruit and vegetables. Meyveler ve sebzeler yetiştiririm. O zaman bu kimdir? Çiftçi. Yani çiftçinin İngilizcesi farmer. Farmer. Evet. 6. I can build roads, bridges and building. Arkadaşlar inşaatlar yaparım, tasarlarım diyor. Bu kimdir? Mühendis. 6. Mühendis olacak. Mühendisin İngilizcesi engineer. Engineer. Evet, mühendis engineer. Devam ediyorum. I can pull out teeth. Teeth ne arkadaşlar? Dişler. O zaman ben bunun hemen dişçi olduğunu söyleyeceğim. Diş çekerim diyor. 7. Dişçi. Dişçinin İngilizcesi nedir? Dentist. Ne yazacağım buraya? Dentist. Evet. 8. I can sell goods at a shop. Evet, markette bir şeyler satarım diyor. O zaman bu salesman ya da saleswoman olacak arkadaşlar. 8'e bakıyorum. Buraya saleswoman sığmaz. O zaman salesman yazacağım. Satış danışmanı. Salesman. Evet, bir şeyler satarım diyor. Salesman. Devam ediyorum arkadaşlar. Son sayfamız tekrar için.
Evet. Complete the sentences with am, is, are ya da was, were. Bakın geniş zamansa am, is, are kullanacağım. Geçmiş zamanla ilgili bir kavram, bir cümle kurmuşsa da was, were kullanacağım arkadaşlar. Cümlenin durumuna göre. Şimdi bakalım onu nasıl anlayacağız. My mother an engineer 3 years ago. Bakın sona bakacağım. Zaman kavramına bakarsam eğer buraya ne geleceğini anlarım. 3 years ago yani 3 yıl önce. O zaman geçmiş bir zaman. Geçmiş zaman ve my mother diyor arkadaşlar. Yani he, she, it. O yüzden ben burada geçmiş zaman olduğu için ne kullanacağım? Was. Eğer I, you, we, they olsaydı were kullanacaktım ama he, she, it'te de was kullanıyorum. Bunu biliyorsunuz. She retired now. Artık şimdi emekli oldu. Şu an emekli. O zaman şu an emekliyse ne yazacağım? Is. Devam ediyorum. My sister at home with her friends yesterday. Arkadaşlar bakın zamana bakıyorum yine. Yesterday yani dünden bahsediyor. Dünden bahsediyorsa ben burada geçmiş zaman olan was were'den birini kullanacağım. My sister dediği için de was diyorum. My cousins in Antalya now. Şu anda Antalya'dalar. Bakın my cousins dediği için arkadaşlar çoğul var. Yani they. They'lerde hangisi kullanılıyordu? Are. My cousins are in Antalya now olacak. It rainy today. Bakın arkadaşlar bugünden bahsediyorsa is diyeceğim. It is rainy but it sunny yesterday. Bakın bu sefer de dünden bahsetmiş. Bu defa da dün geçmişten bahsettiği için ne yazacağım? Was kullanacağım. Devam ediyorum. My best friend and I at the cinema last night. Zamana bakıyorum. Last night yani geçen gece arkadaşlar. Dün gece. Burada sonra özneye bakıyorum. My best friend and I. Yani biz. Yani we arkadaşlar. We'de ne kullanılıyordu? Were kullanılıyordu. Evet. I very ill yesterday. Yani dünden bahsediyor. Dün çok hastaydım diyor arkadaşlar. I was diyeceğim. Dün çok hastaydım. I'dan sonra was geliyor. But I feel fine now. Şu an iyi hissediyorum diyor. Jason and Kate. Born in 2008. Arkadaşlar geçmiş zamandan bahsediyor ve Jason and Kate diyor. Yani they kullanılıyor. O yüzden were diyeceğim. Geçmiş zaman ve they olduğu için were kullanıyorum. Happy today. Today yani bugün. Bugün mutluyum. O zaman önce I am. I'dan sonra am geliyordu. Sad yesterday. Dün üzgündüm.
Dün üzgündüm diyor arkadaşlar. O yüzden geçmiş zaman olduğu için burada da ne kullanacağım? Was kullanacağım. I was sad yesterday. Devam ediyorum arkadaşlar. Underline the correct option. Doğru seçeneğin altını çizin demiş arkadaşlar. Bakalım. I was January. Arkadaşlar, tarihlerde in kullanılır. I was in January. Yani Ocak'ta doğdum. My sister was İzmir last weekend. Geçen hafta benim kız kardeşim İzmir'deydi. Yani İzmir'in içinde olduğu için in kullanıyorum. They weren't at school yesterday ya da no. Arkadaşlar, weren't dediği için geçmiş zaman. Geçmiş zamanda da yesterday'i kullanmam doğru olur. My brother was born in May 3rd May. Arkadaşlar, burada da neyi kullanacağım? Sadece May'i kullanacağım çünkü ayın içerisinde. My father was born in Ankara on. Arkadaşlar, direkt tarih söylediği zaman on kullanacağım. Bakın yukarıda May dedi. Yani genel bir ay söylediği için in kullanıyorum. Ama direkt bana günü, tarihi veriyorsa on kullanacağım. I at the office yesterday. Bakın yesterday diyor. Geçmiş zaman. Office yesterday. I was at the hospital. Bakın bir yerde değildim. Dün bir yerde değildim. O yüzden wasn't office'te değildim. Wasn't olacak. I was at the hospital. Dün ofiste değildim. Hastanedeydim olacak cümlemiz. O yüzden wasn't geliyor. Test sorularımla devam ediyorum arkadaşlar. My aunt she works in a kitchen and she cook delicious meals. Benim halam mutfakta çalışır. Çok lezzetli, delicious lezzetli, lezzetli yemekler pişirir. O zaman benim halam bir cook'tur. Yani aşçı. Which of the following is the correct written from the date in brackets above? Arkadaşlar, şimdi bu hangi aralıklara sahiptir onu bulacağız. I was born on the 20, arkadaşlar burası 25 of the February. 25 fifth ne demek arkadaşlar? 25. Peki 2 ne? Ocak. Yani pardon, Şubat arkadaşlar. January, February. İkinci ay Şubat'tır. O yüzden February'yi kullanacağım. Cevabım da Bolu oluyor. Devam ediyorum üçüncü sorumla.
In 2007. Arkadaşlar, burada ne diyor? 207 and 7. 200 ve 7. Neyin içerisinde? Bunların içerisinde arkadaşlar. Yani ne zaman doğdun diyor. When were you born? Yani 2007'de doğmuş. Bakın, 200 ve 7'yi yan yana getirince 2007 oluyor. Ne zaman doğdun diyecek. When ne zamandı? O yüzden cevabım Ceyhan. Arkadaşlar, bir metin sorusu var. Ona göre cevaplayacağız sorularımızı, bakalım. Which the following doesn't question have anywhere speak speech able. Şimdi buradaki sorulara yukarıdakilerden yukarıda cevabı verilmemiş olanı bulacağız. What can Uğur's brother do? Bakalım. Hi, I am Uğur. I am 12 years old. My birthday on 8th of May. I live in with my parents, sister and brother in Konya. I am a sixth grade student at a middle school. My mother is a hairdresser. Şimdi bakıyorum. Uğur's brother. Bakalım brother'la ilgili bir kelime geçiyor mu? Evet, önce bulalım. My brother is a mechanic. Evet. Uğur'un kardeşi ne yapar diyor. O bir mekanik. Yani bir tamirci. O yüzden buna cevap ne yapabildim? Bulabildim. What is Uğur's mother occupation? Uğur'un annesiyle ilgili bir bilgi var mı? My mother is a hairdresser. Evet, annesiyle de ilgili bir bilgi var. Where does Uğur's sister work? Sister. My sister is a nurse. Benim kardeşim hemşire. She works at a hospital. Arkadaşlar, burada diyor ki where does Uğur sister work? Uğur'un kız kardeşi nerede çalışıyor? Bakın, burada da cevabı var. She works at a hospital. Hastanede çalışıyor. O yüzden buna da cevap buldum. What is Uğur's dream job? Uğur'un hayalindeki meslek nedir? Arkadaşlar, Uğur'un hayalindeki meslekle ilgili bir cümle, bir bilgi yok metne göre. O yüzden yanlış olan bu. Buna cevap bulamadık metinde. Evet, which of the following yukarıdakine göre doesn't show a person Uğur's family? Uğur'un ailesinde hangisi yok diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu bir garson. Evet, garson mu yoksa bakalım başka ne vardı arkadaşlar? He has a shop, tailor var. Evet, bu bir garson arkadaşlar. Garsonla ilgili yukarıda ailesiyle ilgili bir bu meslekle bir bilgi yok. Nurse, hemşire. Biraz önce söylemiştik zaten. Kız kardeşi hemşireydi. My sister is a nurse. Hemşire var. Bu bir kuaför arkadaşlar. Yani hairdresser. My mother is a hairdresser. Bununla ilgili var ailesinde.
Burada terzi görüyoruz. My father is a tailor. Benim babam terzi. Terzi ile ilgili de bir bilgi var ama garsonla ilgili mesleği olan yok Uğur'un ailesinde. Uğur's family.